Merhaba, bugün fit puding yapacağız. Canımız tatlı istediğinde hem kalori miktarını azaltacağız hem de tatlı isteğimizi bastıracağız. Öncelikle bir bardak süt kullanıyoruz. Burada inek sütü kullanabilirsiniz ama bitkisel badem sütü ve soya sütünü de kullanabilirsiniz. Daha hafif olur. Öneririm. Bir yemek kaşığı yulaf unu ekliyoruz. Yulaf ununuz yoksa yulaf ezmesini rondodan geçirerek inceltin. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ama biraz daha pütürlü olur. Bir yemek kaşığı ham kakao kullanıyorum. Evdeki eğer marketten aldığınız bir kakaonuz varsa onu da kullanabilirsiniz. Rengi daha koyu olacak. Bir çay kaşığı tarçın ekliyorum. Siz bu tarçın miktarını arttırarak daha tatlı hale getirebilirsiniz. Bir çay kaşığı harnup özü de ekliyorum. Bu da tatlı oranını arttıracak. Bir de ben evde dut kurularını öğütüyorum. Şeker yerine tatlandırıcı olarak kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı ekliyorum. Siz de deneyebilirsiniz. Eğer evinizde yoksa olmayabilir. Tercih sizin. Bu şekilde tüm malzemelerimi ekledikten sonra kaynayana kadar karıştıracağım. Evet, şu an pudingimiz kaynadı. Kıvamı da bu şekilde olacak. 1-2 dakika daha yavaş yavaş karıştırıyoruz ve tabağa alıyoruz. İşte bu aşamada ilk defa yapacaksanız bir yemek kaşığı bal katın. Burada tadı daha tatlı olacak. Ben alıştığım için artık bal katmıyorum. Daha şekersiz yiyorum artık. Ama hani pudingden fit pudinge geçerken zorluk yaşayacağınız için yemek kaşığı bal katmanızı öneririm. Afiyet olsun.